Evet Batuhan, liderle karşılaştın ve karşılaşma 0-0 beraberlikle sonuçlandı.
Evet abi.
Değerlendirir misin?
Abi ilk önce rakibimizin iyi olduğunu biliyorduk. Biz de iyiydik abi. Güzel mücadele ortaya koyduk. Basit hatalarımız oldu. Seken topları rakibe daha çok vermemeliydik. Bulduğumuz pozisyonları atamadık abi. Pozisyon da verdik. Genel anlamında yenemiyorsan yenilmeyeceksin abi. Bir puan aldık. Daha iyi olabiliriz abi.
Bir neticede rakiple oynuyorsunuz, liderle oynuyorsunuz değil mi?
Evet abi.
Lider güçlü bir takım Alanya.
Evet abi. Güçlü bir takıma karşı 3 puanı elimizden kaçırdık abi. Bir dahaki maçlarda daha iyi olacağız abi.
Peki sen kendi oyununu değerlendirecek olursak neler söylemek istersin?
Abi ikinci yarı yedekten girdim. Takıma iyi bir enerji kattığımı düşünüyorum. Bir dahaki maçlarda ilk 11 başlamak inşallah abi.
Peki hava biraz farklıydı.
Evet abi, havanın da etkisi oldu.
Hava şartları etkiledi mi ne dersin?
Abi koşuşta, koşmada, rüzgar, fırtına, yağmur. Zor bir maçtı abi.
Top kontrolünü engelledi değil mi?
80 dakikayı. Evet abi, top sekiyordu doğal olarak yağışlı havada. İyi bir maçtı abi.
Evet, bundan sonraki haftalar için neler söylemek istersin?
Bundan sonraki haftalarda ilk devrenin bitmesine 4 hafta kaldı. Burada 4'te 4 yapabileceğimizi düşünüyorum. 12 puanla öbür maçlarda daha iyi oynayarak 3 puanları alarak yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum abi.